Ay, yeni uyandım. Lan burası niye patlamış? Oğlum buralar niye patlamış? Orası niye yanıyor? Ne oluyor lan burada? Niye yerlerde eşya çerçevesi var lan? Dur şuraya bir çıkayım bir bakayım. Şurada da var eşya çerçevesi. Herhalde içleri dolu olabilir. Dur. Şuraya çıkayım. Onun içinde mavi bir şey var. Dur hemen alayım onu. Yani daha yeni başladık. Aksiyonlu başladı da. Buraları tamir etmek de gerekiyor yani. Neyse böyle kalacak artık. Şurası. Oo, bu ne? Bunun ne olduğunu çok merak ediyorum. Gel bakayım. Oo, korktum. Ulan zombicik. Geberin. Allah. Keşke kendi vurup gücümden hasar almasam. Huh. Bildiğin daha 3. bölümden pro olduk. Yani keşke ikinci bölümde yaptığım silahlar ya da oradaki şeyler falan bir şeyler gelmişti elime. Böyle hepsi çalışsaydı çok iyi olur. Biz en son burayı yamultmuştuk. Birazcık daha devam edelim. Allah beni ne yapmasın? Ne yapıyorum lan ben? Bir uyuyalım var. Yeni uyandık dedik ama tekrardan uyuduk vallahi. Oğlum ben bunların altına nasıl giriyorum lan her uyandığımda? Çıkması zor oluyor vallahi. Ulan zombi. Yerini buldun ha. Geber. Ben TNT asası yerine bunu, TNT yayı yerine bunu kullanırım öldürmek için. Patlatmak için de bunu kullanırım. Ölmedi. Evet. Patlatarak aramak için.
Evet, oradakini de şarjlı creeper yaptığımıza göre. Bu ne lan? Bana da eşya çerçevesi gelmiş. 64 tane. Bu ne? Bu arada yeni fark ediyorum. 2 saattir şey yapıyorum. Ben bu envanterimde envanterime bir bakayım diyecektim. Allah. Envanterime bir bakayım diyecektim. Eşya çerçevesi gelmiş lan elime. Bunu kim verdi acaba bana? Yapacağım. Emelcinin içine tüküreyim. Demir daha var mı bende? Yok. Neden yok? Keşke olsaymış. Çünkü demir kazmam kırılmak üzere. Ve daha bir tane elmas bulabildik. 3 elmas lazım. Neyse elmas buluruz ya. Bu arada benim cam yapmam lazım. Şöyle bir taktik bu aklıma geldi. Lavın altında elmas varsa X-ray gibi şöyle yapacağız. Lavın üstüne cam koyacağız. Bu sayede altı gözükecek. Elmas varsa da biz göreceğiz. Bu kadar basit bir yöntem. Aa. Ve orada sıkıştı ve patlamadı. Oğlum ne oluyor lan? Mesela zırhlar kırılmasın diye bunları bir çıkartak. Bence şöyle yapalım arkadaşlar. Direkt bir yerden yaralım geçelim değil mi? Böyle burayı yardım. Tamam, bu kadar bir delik yardım. Şimdi buradan dümdüz deliyorum. Full deliyorum şunu. Aa, kömür. Bakayım kömürü patlatınca düşüyor mu? Kömür yok oluyormuş. Yani sadece XP. Kazma da kırılacak ama bir sürü kömürüm var. Elmas bulamazsak demir bulup bir tane daha demir kazma yapıp böyle arayacağız. Birazcık aşağılara vuralım. Ha, demir. Demir önemli. Demir kazma kırılıyor. Yenisini yaparız. O yüzden birazcık daha demir. Tamam, tam da 3 tane çıktı. Allahu Ekber. Ananı.
Dur şunu bir daha sıkalım. Heh, böyle ışık yapıyorsun. Sonra burayı bombeliyorsun. Bir daha ışık yapıyorsun. Bir tane, bir tane aşağı iniyor sadece. İki kırdık. Bundan bastık. Ulan anca kendi yanıma sıkınca mı yanıyor? Şu alev orada bir dursun. Burayı bir bombele. Şimdi şuraya bir tane alev. Böyle böyle ineceğiz. Elmas katmanına kadar. Allah beni ne yapmasın. Evet. Şuraya bir alev at. Oğlum neden hep ben yanıyorum da şu etraf yanmıyor? Önümü göremiyorum. Çok güzel. Eğer oraya inersem geberirim ama. Hadi be, patlatıyorum valla. Yo hak. Bismillah. Bismillah. İyi patlattık. Hemen şuraya bir yakalım. Bir daha yakalım. Ya böyle şans mı olur lan? Bu arada her yer zaten yarılmış. Ben daha çok yarıyorum. İmalci. Ama hadi bir yere yak. Ya. Tamam, burası güzelmiş. Şimdi bu güzel şansımızı kullanarak ölmek istemeyiz. Şurayı yok edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Full yok et. Full. Full. Full yok et. Full patlat. Amaç bu. Her yeri patlatmak. Şimdi minik bir ışık yap. Tamam. Buraya da bir ışık yap. Şuraya da.
Bu kadar kazdıktan sonra hala mağara bulamamam şaka mı? Oğlum yay bozuldu. E bozuldu bu. Bunu daha demin sıkmıyordun, şimdi niye sıkıyorsun? Burayı bir daha kullanmayacağım.
Ahmet hadi ödev yapalım biraz.
Çık buradan. Bu arada like atıp abone oldu. Abone konuşamadım. Abone de olun, hadi devam. MLG yapamadım. Evet. 2 kilometre. Oğlum gökdelen gibi kazmışız lan burayı. Öldüm. Neredeyse öldüm bu arada. Bu da bir şimşek yerini kullanmayacağım. La oğlum yay düz gidiyordu. Nasıl? Hadi bu videonun yarısı bu arada boş geçecek. Kesinlikle bu maden aramayla boş geçecek. Birazcık yanlara doğru patlatalım. Birazcık yanları da alalım. Oğlum sanki saç kesimi yapar gibi şey diyorum ya. Ya bu ne biçim ya? Bak sıkıyor.
Ok sıkıyorum ya. Sıktığım ok geri gidiyor. Bana giriyor, ben patlıyorum. Yani böyle bir mantık mı olur oğlum? Mesela geri iniyoruz aşağıya. Dur şunu da bir test edelim. İyi bari, sonuçta Thor olduk. Tamam. O kadar sinirim bozuldu ki böyle bir şey yapacağım buraya. Kapat bunu. Kendimi şöyle bir kapatacağım. Tamam. Dur. Şurayı kazacağım, kazacağım, kazacağım. Tamam. Hı. Şu an ışık var. Ve hazırsanız şuraya bir ışık atıyorum. Buradan sık. Ok orada kaldı. Ben patlamayayım. Bir daha. Oğlum kendim oraya sıkınca geri gidiyor. Kendime sıkıyorum, direkt patlıyorum. Bu ne biçim mantık? Ben geri zekalı.
Bana bildiğin efsane oyun. Herobrine gibi bir şey oldum ben de. Bım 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 bım. Şimdi gel bakalım. Evet. Şimdi bu eşyaları bunu koyuyoruz. Bu böyle. Bunu koyuyoruz. Bu böyle. Bunu buraya koyuyoruz. Bu da şöyle oluyor. Bir daha yapalım. Bu da böyle olsun. Bunu da böyle yaptık mı? Şu an çok güçlü bir eşya daha vermesi lazım bana. Bugün iki tane süper eşya bulmak istiyorum.
Gökyüzünün en görkemli görüntülerinden bir.
Arkadaşlar, süreç 10 dakikada sabah oldu ve zombi asası geldi. Yanlarında da çürüketler var. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu bir şuraya koy. Şunu şöyle. Böyle dursun. Böyle. Hemen şunu da alayım. Şunu alayım. Bu biraz sıkışmıştır. Ay, gel buraya. Bakayım bu ne işe yarıyor? Ana. O ne la? Ha, zombi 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 spam ediyor. Patlatmasaydım be. Ne oluyor oğlum? Bu bir patlayan zombi yani. Bak mesela ben bundan böyle bir sürü çıkarttım. Ve bunlar bir düşman görünce gidip patlıyorlar. Ya da bir düşman. Ama birine vurdum, hepsi öldü. Bu neden oldu şimdi? Öldüm iyi o.
Oğlum ne oldu lan? Tamam, şunu bunlardan çok fazla çıkarttım. Bunlar denizdeki boğukları patlatacak. Hadi abim, bekleme yapma, bekleme yapma. Yok edin herkesi. Gebertin, gebertin. Boğukların hepsini geberteceksiniz. Biz de yani bayağı güçlüyüz. Mesela biz yemek pişirek biraz. Hiç yemek pişirmedik ha. Ne oluyor lan? Yeni kazma da yapacağız. Ondan önce yemek pişirelim. Tüm yemekleri bir pişirelim. İlk tavuk etinden başlayalım. Tavuk pişene kadar ben de bununla yemek toplayayım dur. Hay yapacağım işe tüküreyim. Bunları koyacağım. Hadi hızlıca yemek topla. Çok hızlı yemek topla. Koş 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 koş. İnek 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 gebertelim. Hemen yemek etini alalım. Yani kurban keser gibi inek kesiyoruz. Ama öldürüyoruz. Geber. Şurada bir tane koyuncuk. Koyuncuk selamın aleyküm. Aha, eti hala orada duruyor. Kamp ateşi de kurarım ben evin önüne. Onda da pişiririz. Hem onda daha iyi pişer yemekler. Ağaca bak lan. Bunları koyalım. Şurada birkaç tane boğuk var. Onları... Dur ben bir suya gireyim. Selamun aleyküm gençler. Buraya bir tane hediye bıraktım. Bir tane daha bırakayım. Bir tane daha. Hop. İlla biriniz patlar yani. Şu an suyun içindeyiz. O yüzden çok iyi hasar almıyorlar. Ama dışında olsak direkt tek atar bizim zombiler.
Gelmeyin lan. Gelme. Siz de gelmeyin. Git buradan. Sen de git. Yakında uçmayı falan da öğreneceğiz. Ölümsüz bile olacağız. Yani birkaç tane ölümsüz olma gücü varken de uçma gücümüz de olacak yani. Öyle şeyler de var. Bildiğin yaratıcılık modunda falan olabileceğiz. Öyle şeyler de yapabileceğim yani. Yakında ama. Şu benim arkadaşı öldüreyim de. Sorun çıkartmasın orada. Neyse, bu videoyu bitirmeden önce gene bir elmas arayışına gidelim değil mi? Elmas bulmadan bu video bitmesin. Çünkü her şeyin yapımında elmas istiyorlar. Hatta ben buraya bizimkileri spamlayayım, yaratıkları hemen öldürsünler. Öldürün ula yaratıkları. Evet, buraya geri geldik. Hemen bir ışık yaratalım. Tamam. Şu birazcık kazarak gidelim. Birazcık. Birazcık şu demirlerin altından şöyle kaza kaza gidelim. Değil mi? Cadı sesi. Cadı bize inşallah büyü fırlatmaz. Yoksa zor tingeniz. Hadi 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 oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Anne yapma. Hadi hadi hadi, bas bas bas. İyice ne hızlı gidelim. Bir yere geldim. Envanterim 60. Gerizekalı zombi. Gerizekalı zombi. Oğlum ya, kazma da kırılıyor. Gebereceğim. Havuç ver havuç. Oğlum bir şeyler patlıyor ha. Allah benim belamı versin. Ben bunda niye şarjlı creeper yapıyorum? Ana creeper kafası düştü. Gel bakalım. Creeper baş kapaşı. Ben çöp atıyorum, çöplerim geri geliyor. Tüm çöplerimi yok edeceğim.
Cadı. Bunu sen istediniz. Şunları ver. Ver ver ver. Şunu at. Şunu at. Şunu da at. Al sana. Tamam, sakinim. Şu an buradan. Bu mal nereye gidiyor? Spawn ediyorum, başka yere gidiyor. Burada 1000 tane zombi var. Bunlar niye tek uyuyor oğlum? Ya yeter be. Al şunu. Bir daha buraya gelmeyin lan. Aynen. Bum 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 bum. Çok aksiyonlu. Hadi be. <gasps> Ya kendi büyümü ölüp duruyorum ya. Ha, yağmacı sesi lan bu. Lan! Lan oğlum bak. Geber. Kötü kehanet iksiri. Gel. Ver. Ver ver. Luk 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 içtim.
Evimi de mahvettim. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı